Merhabalar kardeşim.
Öyle.
Ülkenin gidişatını soruyorum ama nasıl görüyorsun?
Ha çok güzel ya. Adil bir davranış, adil bir yönetim. Reisten memnunuz bakın. Şu an kiracıyım. Beş aylık kiramı veremedim. Evimde ekmek yok. Bunu Cumhurbaşkanı da gelsin. Devlet Bakanları da gelsin. Valimize de sesleniyorum, kaymakamımıza da. Çok güzel yaşantı var. Millet evde ekmek bulamıyor. Adil bir nizam.
Bazıları da geçinil, geçinilebiliyor diyor ama sen de beş aylık kirayı ödeyemedim diyorsun.
Yok efendim. Evdeki hesap. Evet. Geli Cumhurbaşkanımız da gelsin, Vali Bey de gelsin. Meclis başkanları da gelsin.
Niye bu hale geldi peki kardeşim?
Adil yönetim yok ki. Adil yönetim olsun.
Biz adil yönetiyoruz diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Yok. Asla. Laftaki peynir gemisi yürümüyor efendim. Bak vatandaş haline bak. Evimizde ekmek yok. Gerçekten söylüyorum. Bakanlar gelsin. Cumhurbaşkanları gelsin. Şu kaymakam, şu vali bey neden duruyor? Halkın sayesinde duruyor. Konforlu arabalarda. Şu vatandaş da arabayla gezer. Evimizde ekmek yok. Gerçekten devlet büyüklerime sesleniyorum. Bakan olsun, Cumhurbaşkanı olsun, meclis başkanı olsun.
Mesela AK Parti İl Başkanı Bursa'da sizin derdinizle dertlenebiliyor mu?
Yok be efendim nereye ya? Kapıdan içeri bile almıyorlar. İsterse canlı giderim.
Daha önce gittiniz mi?
Gittim efendim.
Ne dediler size?
Bir koli erzak, madde hepsi o. Bazı bile yok. Emin olan yok.
Ali Koç biliyorsunuz yedi sene aradan sonra Saadettin Saran'a girdiği seçimde kongreyi kaybetti. Neler söylemek istersiniz?
Ali Koç gitti, Saran Koç geldi. Fark etmiyor. Yani Fener öyle bir kulüp ki neresinden tutsan elinde kalıyor. Yani AK Parti gitmediği sürece, Erdoğan gitmediği sürece Fener'den bir halt olmaz.
Niye neresi?
Ben sana söyleyeyim.
Niye beyefendi?
Sevmiyorlar herhalde.
Hmm. Peki şöyle bir şey sorayım. Ali Koç'un kongreyi kaybetmesinin nedenlerinden bir tanesi de Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesi ve Devlet Bahçeli'nin koşulsuz Fenerbahçe'de Ali Koç'a destek vereceğini açıklaması olduğu belirtiliyor.
Olabilir, doğrudur.
Ülkenin gidişatını nasıl görüyorsunuz?
Doğrudur. Türkiye'nin gidişatı da e işte Fener'den farkı yok abicim yani.
Nasıl yani Fener'den? <laughs> Şampiyon olamaz mı yani?
E olamaz, mümkün değil. C H P iktidara gelirse Fener de şampiyon olur.
Olur mu?
Sebebi kaç yıldan beri takımı başarılı yönetemedi. Hep yabancı teknik direktör. Yerlimiz dururken yabancıya ne gerek vardı?
Sebep bu mu sizce sadece?
Sebep, se- sebep bu. Diğer sebepler de var tabii.
Mesela başka sebepler nedir? Ben size bir örnek versem, biliyorsunuz seçim öncesi Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti Ali Koç.
Evet.
Siyasi neden de olabilir mi? Taraftarın tepkisini, camianın tepkisini çekmiş olabilir mi?
Hayır, o değil. E, Bu şeyler var. Hani reklamlarda Kobani diye bir markayı gelip de Türkiye'ye alması, Türkiye'de onun formada takılması, o da doğru bir şey değil yani. Onu
Niye? Fenerbahçe'ye bir destek, kulübe bir destek
de- destek de Kobani'de, bu Boloma'da başka yanımızda Kobani denilen bir örgüt var. Orayı an- an- andırıyor. Doğru bir şey değil beyefendi.
diyorsunuz. Peki gidişatı nasıl görüyorsunuz beyefendi?
Saygılar sunuyorum. Gidişat Sa- Saadettin Saran iyi bir çalışma yaparsa inşallah, borcu da var. Fenerbahçe'yi belki kazandırır.
Peki bu sene Fenerbahçe şampiyon olur mu?
Bence olur. Başarılı işler yaparsa olur.
Teşekkür ederim.
Abi Galatasaraylı olarak başkanımızı harcadılar ya.
Niçin harcadılar ya? Ya sen Galatasaraylısın, senin başkanın mı o yani Ali Koç?
Ya ne güzel. Ya bir nevi bizim başkanımız.
Niçin?
Ya tamam işte bize çalış.
Size çalışıyor. Ülkenin ekonomik gidişatı nasıl kardeş?
Güzel abi. Güzel derken berbat.
Geçinebiliyor musun? Nasıl berbat mesela?
Ya alım gücüne şu an bilmiyorum hani işler nasıl gidecek. Ak ak çalışıyorum.
Çalışıyor musun? Ne kadar maaş alıyorsun? yüz bin lira alıyor mu?
Yok abi kırk bin lira falan.
kırk bin lira. Evli misin kardeş?
Evliyim.
Çocuk, çoluk çocuk var mı?
Bir kızım var.
Bir kızım var. Ev kira mı?
Yok kendimin öyle.
Kira olsaydı kırk bin lirayla geçinemezdim diyor.
Yok geçinemezdim. Yok abi.
Peki asgari ücretler ne yapsın o zaman? Emekliler biliyorsun on dokuz yirmi bin lira maaş alıyorlar. Ne yapsın onlar?
Abi bir şey diyeyim mi?
Sürünsünler mi?
Abi şu var. AK Parti zenginlere hitap ediyor. En çok kimler veriyor abi? İşçi kesimi, memur şeyler, emekliler. Diyecek bir şey var mı abi?
Sen de bir işçisin. Sen vermedin mi?
Vermiyorum abi. Ama en çok da işçi kesim veriyor, emekliler veriyor. Zaten reisimiz emeklilerin hakkını iki bin sekiz yılında emekli bağlanma oranlarını yüzde yirmi sekize kadar düşürdü yani. Hani bunu yanlış anlama da bir daha seçilirse ne yap, ne yaparsa haklı bu sefer.
Diyor. Ben, yan, ben niye yanlış anlayacağım ya? Seçenler yanlış anlasın veya doğru anlasın.
Vallahi bilmiyorum abi.
Ümidin var mı? Ülkenin ekonomisi düzelir mi kardeş?
Abi giderlerse düzelir çünkü hırsızlıklar biter.
Diyorsun.
Diyorum. Giderlerse çünkü abi ben bir tane servisçi geldi abi. Cumhurbaşkanlığı korumasıymış, emekli oldu. Dedikleri seksen bir ile yayılmışlar bunlar. A K P'liler. Ne kadar para getiren işler varsa hep el altında şey yapmışlar yirmi iki yılda. Bunların derdi hep vereceğim bunlara yetkiyi. Hep istedikleri gibi babasının çiftliği gibi harcayacaklar. Bunları şey filan sormayacaksın. Hesap filan sormayacaksın. Ama seçim zamanı geldi mi bize yok vatan millet Sakarya, bize oy vermek zorundasınız. Yani A K P gitmeden abi bu işler düzelmez. Çünkü A K P giderse hırsızlık düzeni biter.
Çünkü artık Fenerbahçeliler iyice bu yedi yıldır kaybedilen şampiyonluğunu artık iyice sineye çekemiyorlardı. Ekip ve kadro işi, yanlış transferler, yanlış teknik seçimler, heyet. Hepsi bütünü artık yedi yılın sonunda insanlar, taraftar tabii ki haklı olarak yeni bir şeyler bekliyordu. Yeni bir heyecan, yeni bir değişim bekliyordu. Bunun da sonucu zaten normal yani.
Devlet Bahçeli ile görüşmesi de etkili oldu söyleniyor seçimi kaybetmesinde.
Ha onu bilmiyorum. O konuda hiçbir bilgim yok.
Biliyorsun Devlet Bahçeli tam destek vereceklerini belirtmişti ben Ali Koç'a.
Hiçbir, hiçbir bilgim yok o konuda. Siyasetle ilgili hiçbir konum yok.
Peki e, yeni başkan başarılı olur mu?
Bence bu sene gene olamaz.
Yani Fenerbahçe bu sene şampiyon olamaz mı demek istiyorsunuz?
Yani olamaz ki, o, olamaz. Yani, yani aynı statü devam eder.
Kim şampiyon olur peki? Yani?
İyi iyi kadro var ama e, yönetim iyi değil.
Peki kim şampiyon olur sizce?
Yani şey olarak. Vallahi bence hak eden şampiyon olsun. Ama yani ga, o, o- olmuyor tabii ki ama e,
Hak eden şampiyon oluyor mu Türkiye'de peki? Neden olmuyor peki hak eden şampiyon? Ne oluyor da olmuyor?
e, işte hak edip olsa ne olacak? Avrupa'daki rezillikleri görüyoruz. Yani çünkü sistem yok. Yatarak alışmışlar para kazanmaya. İş ahlakı yok. En, en şeyi yani Avrupa'dakiler milyon dolarlar da alsalar onun bir işi olduğunu, işi gereği olduğunu ve onu layıkıyla yapması gerektiğini düşünürken bizimkiler iki maç, üç maç oynayıp milyon dolarları alıp işlerine sahip çıkmıyorlar.
O zaman biz Türkiye'de kendimizi mi avutuyoruz?
Aynen öyle. Türkiye'de futbol yok yani.
Vallahi bir takım yerlere kendini ispatlayamadığı için.
Yani bir takım yerlere derken?
Yani arkası kuvvetli olan başkan oluyor. Ali Koç da kimseye bana göre eyvallah etmediği için e, başkanlığı kaybetti.
Peki bunun siyasi nedenleri olabilir mi? Malum işte Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti.
Yok, siyasi demiyorum.
Bundan dolayı da bir oy kaybettiği iddia ediliyor.
Yok, ben siyasi düşünmüyorum da e, iş adamlarına falan eyvallah etmedi, şey yapmadı. O yüzden eyvallah olmayan bir kişi. Bence Ali Koç gayet iyi bir, bir lider ama eyvallah etmediği için olmadı.
Saadettin Saran başarılı olur mu?
İnşallah diyelim ama bekleyeceğiz, göreceğiz.
Peki Fenerbahçe bu sene şampiyon olur mu?
Çok zor. Sene evvelken bu sene çok zor.
Bu sene kim olur sizce?
Galatasaray.
Yine Galatasaray diyorsunuz öyle mi?
Evet. Evet.
Sebep?
Galatasaray oturdu artık. Yani bayağı bir başarılı. İlk maçlarına bakıyorsun başarılı bana göre.
Türk futbolunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'de başarılı işte takımlar, özellikle dört tane, üç İstanbul takımı, Trabzonspor ama yurt dışına çıkınca maalesef başarı elde edemiyorlar.
Şimdi bizimkiler teknik oynamıyor bana göre. Yurt dışı çok teknik oynuyor. Teknik. Bizimkiler yani sallama oynuyor.
E bizim ne eksiğimiz var? Onların da iki ayağı var.
Bizimki onların da hikaye var ama bizimkiler biraz da şey var, teknik oynamayı bilmiyorlar mı, öğrenmek istemiyorlar mı onu bilmiyorum.
Allah.
Oynamıyorlar.
Ali Koç yedi yıl aradan sonra Fenerbahçe başkanlığını kaybetti.
Evet.
Sence nedeni ne, sebebi ne?
Ya sebebi yoktur abi. Günü geldiği zaman bitmiştir.
Niye?
Yeni başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun deriz. Ee, Fenerbahçe'mizin bahtı açık olsun inşallah. Şampiyonluğu da inşallah e, yapacağız.
Ali Koç'un Fenerbahçe başkanlığını kaybetmesindeki nedenlerden bir tanesinin Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesi olarak değerlendiriliyor.
Siyasi olarak görüşünü bilmiyorum ama e, futbolla ilgili güzel şeyler yaptı. yedi yıldır bu işi yaptı temiz bir şekilde. Allah razı olsun Ali Baba'dan. E, yeni gelen Saadettin abiye de inşallah Fenerbahçe'mizi şampiyon yapacaktır inşallah.
Bu sene şampiyon olur mu Fenerbahçe?
Sonuna kadar.
Diyorsunuz. Ama siz bir Fenerbahçeli olarak söylüyorsunuz bunu.
Sonuna kadar. Yani ya şimdi top doksan dakikadır. Kime giderse ona gider. Ama Fenerbahçe olarak tabii ki Fenerbahçe diyeceğiz. Başka çare yok.
Türk futbolu niçin yurt dışında başarılı olamıyor?
Bahtımız kara. Bahtımız kara diyelim.
Neden?
Göz değiyor, nazara geliyor.
Yani Türk futbolu sadece nazara mı geliyor yoksa beceriksizlik mi var ortada?
Hayır, beceriksiz diye bir şey yok. Hep futbolcularımızın hepsi güzel bir şekilde oynuyor, temiz bir şekilde. Hakkını da veriyor zaten. Ne olursa olsun ama nazara geliyor diyelim.
Diyorsunuz.
Aynen.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz beyefendi?
Hangisinde mesela?
Ülkenin gidişatını ekonomik anlamda
Elhamdülillah bir sıkıntı yok çok şükür.
diyorsunuz. Ama emekliler ve asgari ücretler geçinmekte zorlanıyorlar.
Herkes yerinde.
Ev kiraları ortada.
Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz.
Yani emekliler ve asgari ücretler aza kanaat etmedikleri için mi geçinemiyorlar? Yoksa hayat pahalılığı olduğu için mi?
Her şey pahalı. Hayatta her şey pahalı. Ama aza kanaat edersen çoğu her şekilde bulursun zaten.
Hep vatandaş aza kanaat ediyor. Niçin mevcut iktidar etmiyor?
Onu bilemem.
Abi Ali Koç'tan kurtulduk, Allah'a şükürler olsun. Saadettin Saran'la inşallah şampiyon oluruz.
Bu sene Fenerbahçe şampiyon olur mu?
Şampiyonuz abi ya.
Peki Ali Koç'un seçimi kaybetmesinin nedeni ne sence?
Abi yedi yılda bir tane şampiyonluk olamadı Süper Lig'de.
Sadece nedeni bu mu? Başka nedenleri olabilir mi?
Nedeni bu abi. Abi Şampiyonlar Ligi'ne giremedik. Süper Lig'de kupa alamadık. Daha ne olsun?
Türk futbolu nereye gidiyor? Biliyorsun bak geçen Galatasaray e, Frankfurt'a mağlup oldu.
Türk futbolu abi çok kötü durumda <laughs> Türk futbolu.
Avrupa'da iyi neticeler alamıyoruz yani.
Evet abi. Fenerbahçe, Beşiktaş falan azıcık çabalıyor ama Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde farkla yeniliyor falan.
Peki bu sene kim şampiyon olur?
Abi Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Sen bunu gönülden mi söylüyorsun yoksa öylesine mi söylüyorsun?
<laughs> Gönülden söylüyorum.
Gönülden söylüyorsun. Tamam kardeşim.
Valla şimdi Türkiye'de e, Türkiye'deki gidişatı aslında Avrupa'ya göre e, normaldir.
Biraz yakın tut abi.
Yani çok kötü değil ama bizim emeklilerin, özellikle emeklilerin ve asgari ücretlerin durumu çok e, sıkıntı bir durumda. Özellikle asgari ücret alan bir vatandaşın veyahut da emekli maaşı alan bir vatandaşın Türkiye'deki o özellikle kira ödemeleri konusunda çok sıkıntılar yaşıyorlar. Özellikle e, çocuk ailesi olan, mesela çocukları olan ailelerin asgari ücretle geçinmesi ve ev kirası vermesi konusunda çok büyük bir sıkıntıdır. Yani özellikle devletin özellikle bu asgari e, özellikle mesela devletin özellikle asgari düşük ücretli ve çocuk ailesi olan, çocukları olan okula gidenler için ek bir ödenek çıkartılması lazım.
Devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar. Yani bu saydığımız emekliler ve asgari ücretle geçinenler yurt dışına gezmeye gidemiyorlar ama yurt dışında yaşayanlar gelebiliyorlar Türkiye'ye.
Tabii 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 asgari, hayır hayır asgari ücret e, yurt dışında da sıkıntılar var. Türkiye'deki gibi aynı yurt dışında sıkıntı ama Türkiye'deki en büyük sıkıntı emekliler ve asgari ücret geçinen insanlar.
Peki bunu hesap edemiyor mu iktidar? Göremiyor mu yaşanan sıkıntıyı?
Yani yani bunu tabii ki iktidar da görüyor ama Türkiye'deki afatları, o sıkıntıları da göz önünde yani bulundurmak lazım. Mesela e, Hatay'daki depremlerdir, dünyadaki sıkıntılar. Bunlar da göz önüne alınarak yani iktidarın da tabii biraz e, özellikle e, emeklilerin ve asgari ücretlerin biraz daha gözden geçirmesi lazım.
Ali Koç Fenerbahçe başkanlığını yedi yıl aradan sonra kaybetti. Sence nedeni ne?
Aa, iyi soru. Bence çok para istemesi.
Yani
Sadece parayı düşünüyor. Takımı pek düşünmüyor bence.
ama bir sürü transferler yaptı. Şimdi düş parayı seviyor falan diyorsun ama
Tamam yaptı da ama bence boş yaptı yani. Çok pek önemli değildi yani.
yani kaliteli transferler mi yapmadı?
Bence.
Mourinho transferinde de veya er, geç gönderilmesinde de çok tepki aldı deniyor.
Mesela şu an o da var yani. O yüzden bilmiyorum, bence böyle iyi oldu. Bakalım hayırlısı artık.
Bir de kongre öncesi sade, şey Ali Koç'un Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesi siyasi anlamda değerlendirildi.
Fenerbahçe'de ben
Kongre üyeleri de tepki olarak Ali Koç'a oy vermediği iddia ediliyor.
o konuya bir şey diyemem. Ben siyasetten pek uzak duran biriyim. Pek bir şey diyemem.